Geldi 15 vekili nereden aldınız? 15 vekili şuradan aldık. Tek adamlıkla demokrasi dışı
Sayın Ağıralioğlu. Açalım arkadaşlar.
15 Temmuz'dan sonra ve evvelinde dilimize pelesenk ettiğimiz bir şey vardır. Sağ siyasetin münhasıran ki kaldı ki milli görüş geleneği hususi olarak kavga etmemiştir. CHP ile biz kavga ettik biz. 80 öncesinde vatan için, millet için onlar bize, biz onlara, biz salladık. Siz yoktunuz. Siz o zaman bizim kavgamızın içinde bile, sizin geleneğiniz, içinden çıktığınız gelenek, biz kavga ederken bile başka bir şeyin içindeydiniz. Şimdi dolayısıyla şunu söylüyoruz. Herkes değişiyor. Yani 80 öncesinde olanla 80 sonrasında bulduklarımız değişiyor. Siz kendinize değişmeyi hak gördünüz. Bize de görün, başkalarına da görün. Şunun için arz ediyorum bunu. 15 vekilin bize geçişi, demokrasi için önü tıkanmış bir kadroydunuz siz. Önünüz kesildi, mebus bile olamaz, muhtar bile olamaz denilen bir adam olarak siyasete başladı Tayyip Bey. Yani demokrasinin tıkanan kanallarını açma mesuliyeti olan adamdır Tayyip Erdoğan. Kendi yönettiği ülkede bir siyasi partinin demokrasi yolu tıkanmışken kendi hissesine bunu açmak düşecek olan adamdır. Böyleyken antidemokratiklikle suçladığı CHP'nin bize 15 vekil vermesi CHP'nin değil AK Parti'nin ayıbı. 3 defa kapatılmış bir siyasal geleneği.
Sayın Başkan.
Aç başkanım, bitireceğim, istirham ediyorum.
Açalım arkadaşlar.
15 vekil bize verdi diye suçladığınız CHP, darbecilikle suçladığınız CHP'dir. 15 vekil bize verdi diye demokrasiyi açmakla suçladığınız CHP, sizin liderinizin Recep Tayyip Erdoğan'ın siyaset yapmasına imkan verme iradesini koyandır arkadaşlar. Gözünüze kurban olayım. Bu meseleleri konuşurken şöyle yapmak lazım. Ben bu meseleleri konuşurken de iğneyi çuvaldızı ayırmadan önce kendime saplamayı bilirim. Burada 15 tane vekil geldi de biz bunlara para mı verdik? Biz bu 15 vekil geldi de biz bunların bize gelmesi karşılığında bir maddi ikbal mi vaat ettik bunlara? Ortada yapılan şey basit olarak şudur. Demokrasinin tıkanan kanallarını açma mesuliyeti omuzlarında olan AK Parti'nin bu mesuliyete uygun davranamamasından doğan tıkanıklığı açmak CHP'ye düşmüştür. Tek adamlıkla suçladığınız CHP'nin, ihtilale bulaşmakla suçladığınız CHP'nin bize yaptığı iyilik, bize iyilik sizin de ayıbınız oldu. Bunun sorumluluğuna cümle kurmanız gerekirken bu işi böyle Güneş Motel'e falan getiriyor olmanızı sizin de siyasi duruşunuza yakıştıramıyorum.